Flatsome teması ile bir e-ticaret sitesi yapma videomuzun 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hakkımızda sayfasını oluşturalım. Menüden hakkımızda menüsüne tıklayarak üst banttan US oluşturucuda hakkımızda sayfasını açıyorum. Sağ panelde artı simgesine tıklıyorum. Sol panelde slider'a tıklıyorum. Şimdi sağdaki sayfada açılan slider ekle yazısı üzerine tıklayarak sol panelde açılan kısımda banner'e tıklıyorum. Açılan ön ayarlar sayfasında ortada başlık ve yazıları olan, altında buton olan banner'e tıklıyorum ve sol paneli X'ten kapatıyorum. Sol panelde slider altındaki banner'e tıklayarak text box'a tıklayarak altında açılan butonun çarkına sağ klik yaparak butonu kaldırıyorum. Banner'ın altındaki slider kaydırma simgesini de kaldırmak için sol panelde slider sayfasında dolaşım kısmında simgeyi off yaparak kapatıyorum. Sonra sol panelde banner'e tıklayarak açılan sayfada background için ortam kütüphanesinden resmi seçerek ekliyorum. Sonra sol panelde overlay kutusunda siyah renk ve şeffaflığı %50 yapıyorum. Yüksekliği de 300 olarak değiştiriyorum. Sonra alttan uygula ve güncelle diyorum. Sonra sol panelde text'e tıklayarak text editöründe başlığı Hakkımızda olarak değiştiriyorum. Ve altındaki lorem yazısını kaldırıyorum. Ve başlığı merkeze alıyorum. Sonra sağ panelde artı simgesine tıklayarak Flatsome Stüdyosu'na giderek şablon eklemek istiyorum. Hakkımızda üzerine gelerek şablonlara bakarak bu köprülü şablonu sayfama import ediyorum. Daha önce banner'ı eklediğim için banner'ı kaldırıyorum. Sonra banner'ı sağ klik yaparak banner'ı de kaldırıyorum. Sonra birinci section içindeki birinci sütundaki text'e tıklayarak text editöründe açarak başlığı misyonumuz şeklinde değiştiriyorum. İkinci sütundaki text'e tıklayarak başlığı vizyonumuz olarak değiştiriyorum. Üçüncü sütundaki text'e tıklayarak üçüncü sütundaki text başlığını da şirketimiz şeklinde değiştiriyorum. Alttan uygula ve güncelle diyerek kaydediyorum. Şimdi bir şablon daha ekleyelim. Sağ panelden artı simgesine tıklayarak Flatsome Stüdyosu'ndan hakkımızda sekmesine tıklayarak iki kolonlu şablonu sayfama import ediyorum. Birinci sütundaki başlığı hakkımızda şeklinde değiştiriyorum. Sosyal simgelere YouTube'u da ekleyelim.
Altındaki boşluğun çarkına tıklayarak siliyorum. Şimdi alttan güncelle diyorum. Şimdi bu eklediğimiz şablonların mobil resminde düzgün görünmesi için bakıyorum. Banner'e tıklayarak arka planı ortalıyorum. Devam ediyorum. Tablet konumunda bakıyorum. Tablet konumunda sol sütunu genişletebiliriz. Ve bu şekilde uygula, güncelle diyerek kaydediyorum. Ve desktop konumuna geçiyorum. Şimdi ayrı sekmede hakkımızda sayfasına tıklayarak bakıyorum. Şimdi iletişim sayfamızı oluşturalım. Ana sayfa açıkken iletişim menüsünü ayrı bir sekmede açıyorum. Üst banttan sayfayı düzenle sekmesine tıklayarak UX oluşturucuda iletişim bölümünü açıyorum. Sağ panelde artı simgesine tıklayarak sol panelde Flatsome Stüdyosu'na gidiyorum. Sol panelde açılan sayfada Banner sekmesine tıklayarak sağda açılan sayfada E-commerce Header şablonunu sayfama import ediyorum.
Banner'e tıklayarak yüksekliğini 300 yapıyorum. Text box'ı açarak text'e tıklayarak başlığı iletişim olarak değiştiriyorum. Altındaki lorem yazısını kaldırıyorum. Altındaki buton dişlilerini sağ klik yaparak kaldırıyorum. Sonra mobil konuma gelerek resmi ortalıyorum. Tablet konumunda da bakıyorum. Alttan uygula ve güncelle diyerek kaydediyorum. Sonra sağ panelde artıya tıklayarak yine Flatsome Stüdyosu'na giderek bir şablon daha sayfama eklemek istiyorum. Üzerinde iletişim formu olan bir text eklemek istiyorum. Evet, şu olabilir. Bunu import ediyorum. Sağdaki sayfama yerleşen şablonda Contact Form yazısı üzerine tıklayarak sol panelde açıyorum ve Contact Form 1'i seçiyorum. Sağ sayfamda Contact Form'um yerleşiyor. Alttan uygula ve güncelle diyerek kaydettikten sonra sol panelde text box'ın altındaki gap'e tıklayarak, dişlisine sağ tıklayarak boşluğu kapatıyorum. Sonra text'e tıklayarak açıyorum. Text editöründe başlığı e-posta gönder şeklinde değiştiriyorum. Veya Alttan Visibility kutusundan Hidden yaparak da kapatabiliriz değiştirmeden. Ve uygula güncelle diyerek kaydediyorum. Sayfamızı tablet konumunda baktığımda sorun gözükmüyor. Mobil konumda da sorun olmadığını görüyorum. Her üç şekilde de sayfamızın istediğimiz şekilde görüntülendiğini görüyoruz. Şimdi ana sayfamızı refresh ederek sayfamıza bakıyorum. Hakkımızda sayfasına tıklıyorum. İletişim sayfamıza tıklıyorum. Mağaza sayfamıza tıklıyorum. Alt menülere tıklıyorum. Bayan kategorisine tıklıyorum. Alt menüsüne tıklıyorum. Hepsi alt menüsüne tıklıyorum. Navigasyon menümüzün istediğimiz şekilde çalıştığını görüyoruz. Şimdi sayfamızı küçülterek tablet konumuna getiriyorum. Hakkımızda iletişim bölümü, Mağaza bölümü. Daha da küçülterek mobil konuma getiriyorum. Mobil konumunda da sayfamızın düzgün bir şekilde çalıştığını görüyorum. Böylece Flatsome teması ile bir e-ticaret sitesinin nasıl yapıldığıyla ilgili videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomu izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Umarım faydalı olmuştur.